Burası Göksun Saraycık Mahallesi'nin şelalesine giden yol. Allah'ım bu ne felaket. Tam fayın geçtiği yer. Şurada bir ev vardı. Evi yerle bir etmiş. Ve şurada yol farkı tahmin 1,5 metre var. Görüldüğü gibi yolun farkı. Tam bir felaket. Felaket, felaket. Allah daha beterinden korusun bizleri. Burası fayın gittiği yer. Yolun farkına bakın. Yol burada 1,5 metre çökmüş. Burası Saraycık Şelalesi'nin yolu.